Carvocal' hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Mercedes CLS. Aracımıza ses sistemi uygulaması gerçekleştirdik. Aracımızın ön ve arka kapılarında Hertz'in Mille Pro serisinden MPK-165 hoparlörlerini kullandık. Bu hoparlörleri orijinal kasnak yapısında aracın orijinalliğini bozmadan yerine uyguladık. Yine hoparlör etrafında yalıtım işlemini gerçekleştirdik. Bu sayede sesin sadece hoparlörden kabin içerisine gelmesini sağladık. Hoparlörlerin bağlantılarında kablolarımızı lehimleyerek ve makaronlayarak korozyondan ve nemden arınmasını sağladık. Ön kapılarda MPK 165'lere ilaveten özel bir yer yaparak Audison'un AP2 wide range'lerini kullandık. Bu sayede buradaki tweeter'a ilaveten hem orta sesleri hem de üst frekanstaki tiz seslerini çok daha güçlü bir şekilde almış olduk. Buradaki bağlantımızı crossover üzerinden 3 yollu olarak pasif bir şekilde gerçekleştirdik. Arka kapılardaki MPK 165'leri yine crossover üzerinden pasif bir şekilde hem tweeter hem de midwoofer olarak gerçekleştirmiş olduk. Aracın ön göğüs tarafındaki center bölgesinde Audison'un Voce serisinden AV3 midrange'lerini kullandık. Bu midrange'ler de araçtaki ses bütünlüğünü sağlayarak bir sahneleme meydana getirmemizi sağladı. Hem ön kapılarımızı hem arka kapılarımızı Audison'un SR4.500 4 kanallı amfisiyle besledik. Bu araçta araç sahibinin isteği üzerine subwoofer uygulaması yapmadık. Az önce de bahsettiğim gibi ön kapıları 3 yollu crossover şeklinde, arka kapıları da 2 yollu crossover şeklinde amfiye girmiş olduk. Ön göğüste kullanmış olduğumuz center hoparlörü ise yine sol kanal üzerinden sadece orta sesleri ve üst frekanstaki sesleri verecek şekilde amfiye girmiş olduk. Araçta kullandığımız tüm kablolarımız her zaman olduğu gibi %100 bakır ve oksijeni alınmış kablolar. Yine kablolarımızı kablo kılıfına girerek korozyondan ve dış etkenlerden korumuş olduk. Yine sigorta bağlantımız orijinal bir şekilde pabuçlarla yerine uygulanarak yine kablo kılıfına alınarak makaronlandı. Bütün bu sistemin hem güvenliği sağlandı hem de uzun ömürlü olması sağlandı. Mercedes CLS aracımızda neler yaptık, hangi ekipmanları kullandık, bu ekipmanları nasıl montajladık hepsini görmüş oldunuz. Her zaman olduğu gibi videomuzun sonunda bir ses test videomuz var.
Bu kısmı kulaklıkla dinlerseniz bizim duyduğumuz gerçeğe en yakın sesi elde etmiş olursunuz. En çok gelen sorulardan birisi bu sistemin maliyeti ne? Sistemde kullanılan bütün ürünler carvocal.com internet sitemizde mevcut. Buradan bu sistemde kullanılan tüm ürünlerin fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Başka ürünler kullanarak kendi paketinizi oluşturarak farklı sistemler oluşturabilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test demolarımızda sistemlerimizi dinleyebilirsiniz. Aklınıza takılan tüm soruları hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de burada yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Şimdi sizleri test videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dark nights and sand, waiting for your name. The loneliness comes and goes and you don't understand.
When touching your face, I feel your pain. If I
Away the pain. He was just a young boy hoping. You cannot escape from me. The guts of our destiny.
Crowded places, shouting, searching for you. Find my way.
Hello, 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 papi, mándeme el detalle que está.
Bilmesem diyorum, dönüyor başım.